Evet sevgili dostlar, kısa bir reklam arasından sonra Yer Gök Türkü programında birbirinden güzel türkülerimizle, birbirinden değerli misafirlerimizle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Evet, nerede kalmıştık? Ee, konser çalışmalarımız, e, etkinliklerimiz var mı? Sizi ya da canlı izlemek isteyen, dinlemek isteyen dostlarımız olur mutlaka ki.
Ben, eee, şu an, eee, televizyon programlarına çok katılıyorum.
Hı hı.
Eee, şimdilik bir konser yok ama A S M'nin düzenlediği bir konser var. Mayıs sonlarında sanırım.
Hı hı.
Eee, daha günü belli değil.
Hı hı.
Eee, oluyor, ara ara konserler oluyor.
Ee, Gönülden Gönüle konseri değil mi?
Evet, Gönülden Gönüle konseri.
Her yıl e, öğrencilerinden düzenlenen bir etkinlik.
Her yıl, evet.
Ee, orada sahne alacaksınız.
Evet. Evet.
Solomuz olacak orada.
Eee, her sene, eee, solo, ııı, alıyorum ve koroda, eee, yer alıyorum.
Hı hı.
sekiz yıldır aynı, eee, gelenek.
Çok güzel.
Çok güzel oluyor.
Eğitimin zaten hiçbir zaman sonu yok. Her programımızda zaten bunu mutlaka dile getiriyoruz.
Evet.
Sizin var mıdır peki konserleriniz, sahne aldığınız yerler?
Ee, evet, sahne aldım. Sahneyi artık barlar biraz e, aza düşürdük. Dinleti gibi yapıyoruz da.
Hı hı.
Çünkü artık yaz biraz konserler, festivaller artık yaklaştı. İşte bu pazar günü şeye gidiyor. Şu anda da onlar da bizi izliyorlar. Bursa Kestel'de Hacı Bektaş Veli Derneği'ne, Adaköy'üne.
Hı hı.
Buradan Sevgili Güler ve e, Hacı Bektaş Veli e, yöneticilerine hepsine teşekkür ediyoruz. Buradan selam söylüyoruz. Ondan sonra dört, dört Mayıs'la ilgili bizim Dersim derneklerinin e, Roza Şah deriz Zazaca, kara günümüzdür. E, Seyit Rızaların asılma tarihinin Bakanlar Kurulu'nun karar aldığı gündür.
Hı hı.
Biliyorsunuz Dersim'de bir sürü insan katledildi orada Alevi oldukları için. dört Mayıs'ta e, şeyde Bağcılar Olimpik'te bir anma yapacağız.
Hı hı.
Ondan sonra da işte bir e, altıncı ayda e, şeye gideceğim, Almanya'ya gideceğim. Frankfurt'a Pazarcık, e, Maraş Pazarcıkların etkinliği var.
Hı hı.
Daha sonra gelip festivallere gideceğiz.
Bayağı yoğunuz yani bu anlamda.
Hı hı.
Allah yolunuzu açık etsin. Güzel bir türkü dinleyelim isterseniz sizden.
Sağ olun, çok teşekkür Tamam. O zaman e, şey yapalım.
Ondan sonra da sohbetimize devam edelim.
Bir Bursa demişken bu pazar günü oradayız.
Hı hı.
E, buradan o dostlara bir Zazaca türkü okuyayım.
Hı hı.
Buradan onlara selam olsun.
Yüreklerimizden selam olsun onlara da.
Onlar da size selam söylediler arada.
Çok teşekkürler, sağ olsunlar, var olsunlar.
Hı hı.
Ahtoşiya vare lemne tıka serda, Ahtoşiya vare lemne tıka serda, Şetu ve zaferdo ez bir ayrı derdo, ez bir ayrı derdo, bir ayrı derdo. Kale hal yamano bobo hal sebeno, Muzur babam radio serzeri mazandano. Ane hal yamano bobo hal sebeno, Muzur babam radio serzeri mazandano. Ahto diyare vare maguto derde, Muzur babam radio serzeri mazandano. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Güzel bir eser.
Çok güzeldi. Ee,
Albüme koymuştunuz bunu sanırım.
Evet. Hep bu son çalış çalışmamızda bu eseri koydum.
bir hikayesi